Artık. Fakat biz bereketli yağmur ve ferahlık umuyorduk. Merkebimin üzerine binip yola çıktım. Bir kafileye katılıp yoluma devam etmiştim. Hatta zayıflık ve halsizliğimizin onlara güçlük vermişti. Hep onlar arkada kalıyordu. Yani kafile de onları beklemek zorundaydı. Nihayet Mekke'ye geldik. Emzirmek için süt çocukları arıyorduk. Bizden hangi kadına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arz edildiyse onun yetim olduğu kendisine söylendiği zaman ondan yüz çevirdi. Çünkü biz ihsanı ancak çocuğun babasından umardık. Ee, babası dünyaya gelmeden önce vefat etti ve yetim. Bu yani Allah Teala da e, Kur'an-ı Kerim'de Duha suresinin altıncı ayetinde de buyurarak Elem yecidke yetimen feâve ve Duha suresini bilen altıncı ayeti. Elem yecidke yetimen feâve. O seni yetim iken barındırmadı mı? Yani buradaki ve Duha suresinde Allah Teala o Rabbin seni bir yetimken seçip barındırmadı mı diye Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hitap ediyor. Sadece bu ayeti burada delil gösteriyorum. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir yetim olarak Allah Teala yetiştirdi ve ona e, büyüttü ve barındırdı. İlk önce e, dedesinin himayesinde kaldı. E, dört, yani altı sene annesinin vefatına kadar, e, dört sene e, süt annesinin Halime annesinin yanında. Annesi vefat ettikten sonra sekiz yaşına kadar dedesinin e, e, ocağında kaldı. Fakat dedesi de vefat ettikten sonra Ebu Talib'in evlatlarından oldu, ailesinden oldu. Hatta ne zamana kadar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elli yaşına gelinceye kadar. on sene Ebu Talip amcası onu müşriklere karşı e, onu korudu. Himayesini altına almıştı. Bütün kavim ona karşı çıkmıştı. Ama yine de Ebu Talip kendi kavmine karşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in himayesini almıştı ve sekiz yaşından elli yaşına kadar Ebu Talib'in himayesinin altında barınmıştı. Ve böylelikle Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i yalnız bırakmadı. Bu, bunu kastediyor ayet-i kerimede Allah Teala. Ve böylelikle İnsanlar da yetim olduğu için onu almıyorlardı. Yani biliyorlar ki babası bir şey, babası yok zaten. Dedesi de fazla bir şey belki çıkmaz. Bu yetimdir. Anasının ve dedesinin ne vereceği um, umulur diyorduk. İşte bundan dolayı onu almak istemiyorduk. Benimle beraber olanlardan çocuk almamış, benden başka hiçbir kadın kalmamıştı. Hepsi aldı. Köyden gelen kadınlar hepsi birer tane çocuk aldılar, gittiler. Dönüp gitmeye karar verdiğim zaman ben kocama şöyle dedim. Vallahi bir çocuk almadan arkadaşlarım arasına geri dönmeyi çirkin görüyorum. Vallahi şu yetime gidip onu alacağım dedi. Kocam da şöyle dedi. Almanda bir mahzur yok. Onunla Allah belki bize bir bereket ihsan eder dedi. Halime demiştir ki gidip Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i aldım. Onu ondan başkasını bulamadığım için aldım. Yetim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i alınca onunla eşyamın başına döndüm. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i kucağıma koyunca göğüslerime onun için dilediği kadar süt geldi. Subhanallah. Kendi çocuğuna sütü yok. Peygamberimizi kucağına almasıyla göğsü sütle doluyor. Doyuncaya kadar içti. Onunla beraber süt kardeşi de do- doyuncaya kadar içti. Sonra uyudular. Bundan önce onun açlıktan ağlamasından uyamıyorduk. Kocam kalkıp yaşlı devemizi sağınca, hani yaşlı meme, yaşlı devenin sütü kesilmişti. Süt e, sağdı. Onun süt dolu olduğunu gördü. İçeceği kadar sağıp içti. Onunla beraber ben de doyuncaya ve kanıncaya kadar içtim. O gece hayırlı bir gece geçirdik. Kocanı almasıyla hem ne? Artık hayrım için. Yani belki Allah bize acır, merhamet eder, bereket ihsan eder ümidiyle. Halime demişti ki, kocam sabahladığımız zaman şöyle diyordu. Vallahi ey Halime, bilmiş ol ki sen mübarek bir insan aldın. Mübarek bir insan aldın. Çocuk için daha kaç günlük ya. Vallahi ben de bunu umuyorum dedi. Dedim. Sonra çıktık, ben merkebime bindim. Muhammed'i de sallallahu aleyhi ve sellem yanıma aldım. Vallahi merkebim kafileyi geçip gidiyor. Hani <laughs> cılız olan <laughs> yürüyemiyordu, hep geri kalıyordu, geç kalıyordu. Şu an kafilenin önüne geçiyor, koşturuyor yani, e, geçip gidiyor. Onların merkeplerinden hiçbiri ona yetişemiyordu. Hatta arkadaşlarım bana, ey Ebu Züheyb bin kızı, yazıklar olsun sana, bizi beklesene, bu merkep senin gelirken bindiğin merkep değil mi? Diye çıkışıyorlardı, diyorlardı. Ben de onlar, evet vallahi bu merkebimdir diyordum. Onlara vallahi ona bir hal oldu. Sonra Saatoğulları'nın beldelerindeki evlerimize geldik. Allah Celle Celaluhu'nun arzında Ondan daha kurak bir arz bilmiyoruz. Artık köylerine döndüler. Ama o kadar kurak, o kadar kurak, bir damla su yok, bir yeşillik yok, hiçbir şey yok. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mi beraberimizi alıp gittiğimiz zaman davarlarım akşam kararı, kararınları, karınları, akşam karınları tok ve memeleri dolu olarak geliyordu. Onları sağıp içiyordu. Oysa ki hiç kimse davarının memesine bir damla süt bulup da sağamıyordu. Hatta kavmimizden bazı olanlar, ha, hazır olanlar çobanla, çobanlarına şöyle diyorlardı. Size yazıklar olsun. Siz de davaları Ebu Zeyb'in kızının, yani Ebu Halime'nin çobanın otlattığı yerde otlatsanız ya bizim hayvanları. Yani bak ne kadar akıllı zeki çoban var bu kadının. Siz de oraya gitseniz yani. Niye sağa sola yani kurak yerlere gidiyorsunuz, hayvanlarımızı boş getiriyorsunuz gibisi. Evet. Davarlar, davarları akşamleyin aç olarak geliyor. Memelerinden bir damla süt çıkmıyordu. Benim davarım ise tok ve memeleri süt dolu olarak geliyordu. İki yıl geçip de onu sütten kesinceye kadar Allah Celle Celaluhu'dan rızkımızda artış ve hayır görmekte devam etti. İki sene böyle rızklarına bereket Allah Teala günden güne arttırdı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o yaştaki erkek çocuklarının ermediği bir olgunluk çağına erdi. Henüz iki yaşına varmamıştı ki gürbüz bir çocuk oluverdi. Onun aramızda kalmasını çok istediğimiz halde anasına götürdük. Çünkü biz onun bereketinden faydalanıyorduk. Anasıyla konuşup ona gelişip güçleşinceye kadar oğlucumu benim yanımda bıraksan iyi olur. Çünkü ben Mekke'nin sert ve sıcak havasının ona zarar vermesinden korkarım. Hani havası yine meselesi çıktı burada. Bunu Halime diyor. Diyor ki annesine, ona bir, bir iki sene daha bırak ki biraz daha büyüsün. Çünkü görüyorsun zaten Mekke'nin havası sert ve e, sıcaktır, zararlı olur. Şurada parantez açayım. Burasının nasıl havası e, çok e, soğuk, sert yani. Buranın çocukları her ikide üçte biri e, İngiltere has bir hastalıktan hastalanıyorlar. Bronşite benzeyen bir hastalık.
Asma.
Ve birçok da çocuk asmatik oluyor. Bizim e, buradaki küçük kızımız e, burada doğdu. üç dört aylık bir şeydi. Bir hastalandı. Bronşit gibi bir şey, bir hastalık.
Bir pomp böyle e, şeyler, pompalar koyuyorlar, geçmiyor. İki aydır uğraştık. Gecelerimiz, gündüzlerimiz mahvoldu. Elhamdülillah geçirdik. Ama bu hastalık burasının her ikinci, üçüncü ve çocuğu yakalıyormuş yani. Burasının havası. Çocuğu yaz tatilinde bu şeye memlekete götürdüm. Memlekette Rodop Dağları, Batı Rodop Dağları, dağ havası.
Temiz hava. Zengin oksijen, temiz tabii.
Tertemiz. Tertemiz hava.
Yine hava var.
Yani çocuk kendine geldi. Burada benzi solmuştu, zayıf, hiç böyle şey yok ya. Çocukta bir can yok. Yazı, yazın ne kadar kaldık? beş altı hafta kadar kaldık o yazın memlekette. Çocuk bir canlandı, bir kendisine geldi, bir kırmızı yanaklar, bir toraman, bir böyle bir şey oldu. Yani gerçekten e, Balkanların, memleketin havası bambaşka.
Bulgaristan'ın havası çok
Yani burasının havası berbat yani insanı mahvediyor.
Tabii tabii.
Evet.
Sen
O yüzden yani e, belki faydası vardı söylemesinde. Yani burada e, bizim çocuklarımız mesela doğunca hemen bir e, burada yetiştirme değil de onları Türkiye'de e, şey memleketlerimizde bakmaya bakmak belki daha iyi olur.
Yok. Oradan geçtim. Ha.
Yani buradaki bakmak çocuğun burada yetiştirilmesi belki de hatalıdır. Çünkü sağlıklı büyümüyor. Sağlıklı büyümüyor çocuklar yani. Bir de yemeklere bakın. Çocuklar evdeki yemekleri yemiyorlar. Çünkü okulda veyahut da e, bakkaldan aldıkları çerez yiyeceklerle yetişiyorlar.
McDonald's'larda şeyler ya onlar hepsi şeydir.
Can.
Yani sağlıklı bir yemek yiyemiyorlar.
Can food'u he.
Biz büyük kızımı şey demiyoruz yani biz sofraya oturuyoruz. Yani
Şimdi öteki çocuklardan görüyor o sebepten dolayı değil mi?
bizim yediğimiz fasulye yemiyor. Bizim yediğimiz e, pilavı yemiyor.
Bir de şey yiyecek.
Yani alıyorsun bakkaldan bir şey yani böyle kalitesiz bir şey ondan e, karnı doyurmaya çalışıyor.
Hamburger yiyecek. McDonald's.
Ondan da karın doyar mı yani? O, o sağlıklı bir yiyecek mi yani?
O da o da sırf yağ kilo yapar.
Aynen bir de kilo da yapıyor aynı zaman.
Tabii obzesi.
Bir zaten kilo aldı.
Yarına fazla obzesi var çocuklar.
Yani gerçekten ben bile yani burada e, gel, ben buraya geldiğimde geldiğimden önce bu kadar kilolu değildim.
Evet.
Yani burada e, kilo alıyorsun, kilo atıyorsun, birçok e, boyunlarımız tutuluyor, elimiz, ayağımız, belimiz ağrıyor. Daha kırk yaşında yani. Ya altmışa varınca ne olacak bizim halimiz?
İşte hava iklim, iklim çok.
Ya hava çok berbat burası. Ben artık buradan gözüm korktu yani.
Ya güzel.
Bilmiyorum. Bir Ne yapacağız? Her, her sene demek ki e, memleketlerimize deniz havasını, dağ havasını almak e, faydası var diye düşünüyorum.
İmkan oldu mu on beş yirmi gün bari ayırmak lazım her zaman başka taşı.
Çünkü böyle e, yani şimdi buradan bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Yani nasıl ki Bedeviler, şey, Araplar zamanında şehirde büyüt, e, doğan çocukları köylerde yetiştiriyorlar havasın, daha iyi havasından dolayı, e, lehçesinden dolayı. Zaten bak örflerimiz, adetlerimiz de zaten e, bizim akrabalarının köyünün içinde yetişen çocuklar daha iyi öğrenir. Yani burada sen kaç kişiyle mesela e, adetlerini, örflerini yerine getirebilirsin? Yani farklı bir şartlarda nasıl çocuklarına gösterebilirsin? Burası bambaşka bir dünya. Bambaşka bir dünya. Ben şaşıyorum yani. Ben hata mı yapıyoruz? Ne kadar doğru burada çocuk yetiştirmek bilmiyorum yani. Evet. Devam edelim. Henüz Amine'den ayrılmamıştık ki bunun üzerine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tekrar bize geri verdi. Böylelikle dört sene e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Halime annesinin yanında kaldı. İlk önce iki sene, daha sonra daha iki sene ilaveten kaldı. Bu var ki her altı ayda bir, her altı ayda bir e, zaten e, şehire geliyordu. Annesine, dedesine, torunlarını, çocuğunu gösteriyorlardı. Yani böyle iki senede bir değil yani. Her altı sene, altı ayda bir annesiyle, dedesiyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem görüşüyordu. Biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber döndük. Vallahi onu getirmemizden birkaç ay sonra evimizin arkasında kuzu ve oğlaklarımız içinde kardeşiyle bulunduğu bir sırada birden kar, birden kardeşi bize telaşla gelip bana ve süt babasına şu Kureyşli kardeşimi üzerinde beyaz elbiseler olan iki adam tuttu ve yere yatırıp karnını yardılar. Onlar onun içini karıştırıp temizliyorlardı dedi. Hatırlıyor musunuz böyle bir olay? İki defa oldu. Peygamberimizin çocukluk döneminde, bir de Miraç kandilinde. Buna şakkı sadır deniliyor. Fakat birçok ulema e, şakkı sadır denilmesi ifadesi e, verilmesi, adı verilmesi doğru görmüyorlar. E, Şerh-i sadır denilmesi daha doğrudur. Çünkü İnşirah suresi hemen Vedduha suresinin arkasında.